Yediyordu Elif kanısını kara geceden geceden. Sanki elif elif uzuyordu, inceliyordu. Uzak cephelerin acısıydı gıcırtılar. İnliyordu dağın ardı yasla, her bir heceden heceden. Mustafa Kemal'in kanısı derdi kanısına. Mermi taşırdı öteye, dağ taş aşardı. Çabuk giderdi, çok götürürdü Elifçik. Nam salmıştı asker içinde. Bu kez yine herkesten evvel almıştı yükünü. Doğrulmuştu yola önceden önceden. Öküzleriyle kardeş gibiydi Elif. Yemezdi, içmezdi, yemeden içmeden onlar. Kocabaş çok ihtiyardı, çok zayıftı. Mahzundu bütün bütün sarı kız. Yanı sıra gecenin ulu ağırlığına karşı hafifletir inceden inceden. İriydi Elif, kuvvetliydi kanı başında. Elma elmaydı yanakları, üzüm üzümdü gözleri. Kınalı ellerinden rüzgar geçerdi daim. Toprak gülümserdi çarıklı ayaklarına. Alını yeşilini kapmıştı, geçirmişti. Niceden niceden. Durdu birdenbire kocabaş. Ova, bayır durdu. Nazar mı değdi göklerden ne? Dah etti, yok. Daha dedi, gitmez. Ta gerilerden başka kanılar yetişti, gacır gucur. Nasıl dururdu Mustafa Kemal'in kanısı? Nasıl dururdu Mustafa Kemal'in kanısı? Kahroldu Elifçik. Düşünceden, düşünceden. Aman kocabaş, ayağını öpeyim kocabaş. Vur beni, öldür beni, koma yollarda beni. Geçer götürür ana, çocuk, mermisini askerciğin. Koma yollarda beni, kulun köpeğin olayım. Bak hele, üzerinden ses seda uzaklaşır. Düşerim gerilere, iyiceden iyiceden. Kocabaş yığıldı çamura, büyüdü gözleri, büyüdü yürek kadar. Örtüldü gözleri, örtüldü hep. Kalır mı Mustafa Kemal'in kanısı bacım? Kocabaşın yerine koştu kendine Elifçik. Yürüdü düşman üstüne, yüceden yüceden.